Arkadaşlar, MSÜ çıkmış soruları incelediğiniz zaman ok yöntemiyle çözülen sorular hemen hemen her sene gelmiş. Şimdi size bununla ilgili sorulardan çözeceğim. Sınavda bu soru tarzını hatta arayabilirsiniz. Sorularımız nereden? Şu deşifre kitabından arkadaşlar. Haydi başlasın. Arkadaşlar, deşifre fasikülümüzün tatlı sorularından bir soru. Uğraştıktan sonra dinleyin. Çok tatlı bir uğraşma var bunda. Ok yöntemiyle çözülecek. Bakın, bu yöntemin patenti bana ait. Devam ediyorum. Mezunlar Derneği'nin düzenlediği bir buluşmaya birbiriyle evli olan mezunların da aralarında bulunduğu 57 mezun katılmıştır. Bu kişilerden bazıları buluşmaya yalnız, bazıları sadece eşleriyle, geri kalanlar ise eşi ve sadece bir çocuğuyla katılmıştır. 20 çocuğun bulunduğu bu buluşmaya 5 mezun yalnız katılmıştır. Şimdi arkadaşlar, ilk başta yapacağımız olay neydi? Kategorize. Şimdi yalnız mezun. Dikkat edin. Mezun ve mezunun eşi. Böyle isimler verelim. Mezunun mezun olmayan eşi. Dışarıdan bir eş. Mezun ve mezunun eşi ve çocuğu. Mezunun mezun olmayan eşi. Böyle harfler verelim mi? Daha iyi anlaşılsın. Mezunun mezun olmayan eşi ve çocuğu. Yani bakın ne oldu? İlla mezunun eşi de mezun olacak diye bir şey yok. Mezun tek başına gelebilir. Mezun eşi mezunla gelebilir. Mezun dışarıdan evlenmiştir belki. Mezun mezunla evlenmiştir ve çocuğu olabilir. Mezun dışarıdan evlenmiştir ve çocuğu olabilir. Bakın şu anda eğer bu yüzden yapamadıysanız uğraşın tekrar. Kendinizi güzelce geliştirin arkadaşlar. Şimdi diyor ki 5 mezun yalnız katılmıştır. Yani şunun sayısı 5. O kolay. Sonra diyor ki 20 çocuk var. O zaman arkadaşlar 20 çocuk varsa şununla şunun toplamı 20 olacak. Niye? Her birinde bir tane çocuk varsa demek ki 20 tane bu gruptan gelmiş. Yani buna bir grup dersek 20 tane bundan var. Tamam, bu bilgiyi kullandım. Bunu kullandım. Peki neyi kullanmadım? 57 mezun katılmış. Şimdi arkadaşlar mezunu nasıl sayacağım? Asıl mevzu bu. Şimdi 95 kişinin de katıldığını biliyorum. Yalnız buradan 95 kişiye gitmek de çok kolay değil ama şöyle tatlı bir olay yapabiliriz. Bundan ve bundan toplam 20 grup var. Grupların 3 kişi olması hep ortak. O zaman 20 çarpı 3'ten 60 kişi buradan gelecek.
Şunu biliyorum. 5 tane de yalnız var. O zaman 60 ile 5'i toplayalım. 65. Şimdi 95 kişi katıldığına göre 30 kişi burada var. 30 kişi burada var ama bakın buraya 30 yazmayın. 15 yazacaksınız. Neden? Çünkü arkadaşlar her birinde 2 kişi var. Demek ki bu tip ve bu tip gruptan, yani 2 kişilik gruplardan 15 tane grup var. 15 kere 2 30. Yani kişi sayısıyla grup sayısını karıştırdığınız için bu soru zor. Bu sorunun en tatlı yanı buydu. Şimdi 57 mezun katılmış. Şimdi arkadaşlar buna A diyelim. Buna 15 eksi A diyelim. Yapacak başka bir şey yok. Buna B diyelim. Buna da 20 eksi B diyelim. Şimdi mezun sayısını bulalım. 5 kere 1 5 artı. 2 mezun var her bir grupta. A kere 2 2A artı. Bir tane mezun var her bir grupta. 1 kere 15 eksi A 15 eksi A artı. Her birinde 2 mezun var. B kere 2 2B artı. Bir tane mezun var her birinde. 20 eksi B. O da eşittir 57. Evet. Şimdi buradan 2A'dan 1A giderse A, 2B'den 1B giderse B, 15, 5, 15 daha 20, 40, öbür tarafa atın 17. A artı B ne geldi? 17. Şimdi sorumuzun sorduğu şeye bakalım. Buluşmadaki mezunlardan kaçı birbiriyle evlidir? Bakın mezunlardan kaçı birbiriyle evlidir? Birbiriyle evli mezunların olduğu yer neresi? Bakın burada var ve burada var. Tamam mı? Peki. Evli mezun sayısı kaçtır? Arkadaşlar bakın burada A tane grup var ama olayın güzel tarafı ne biliyor musunuz? Bakın burada elenmiş olabilirsiniz. Şimdi mesela Ayşe, Veli. Şimdi bu da evli bir mezun. Bu da bir evli mezun. Yani sayarken bunu 2 ile çarpmanız lazım. Çünkü ÖSYM mesela bakın sıra sayısı sordu. Mesela iki kişinin aynı sırada olan kişiler. Aynı sırada oturan kişiler. Bu da aynı sırada oturuyor. Bu da aynı sırada oturuyor. İki kişi var yani. Şimdi burada diyor yani mezunlardan kaçı birbiriyle evlidir? Tamam. Bu tip gruptan A tane var ama kaç kişi bu şekilde birbiriyle evlidir derse 2A. Bu tip gruptan B tane var ama kaç kişi derse 2B diyeceksiniz. 2 parantezini alırsanız A artı B. A artı B gördüğünüz yere 17 yazarsanız 2 çarpı 17'den ne gelir? 34 gelecektir. Bakın ne demiştim size? Ultra bir soru. Şu sorunun tadını doyamazsınız yani. Bakın gerçekten. Bak şuradaki soru bakın beşli kategorize. Ne yapıyoruz? Adım adım sizleri farklı ufuklara taşıyoruz.
Kısaca bir daha toplayalım. Mezun yalnız katılmış olabilir. Mezunun eşi mezundur. Öyle gelmiştir. Mezun dışarıdan evlenmiştir. Mezun mezun eşiyle ve çocuğuyla gelmiştir. Mezun dışarıdan evlenmiştir ve yine çocuğu vardır. Dışarıdan birisini alamazsın. Zaten Mezunlar Derneği'nin düzenlediği bir buluşma. Sonra ne yaptık? 5 mezun yalnız katılmış. Ona 5'i yazdım. Sonra ne yaptım? 20 çocuk var. O zaman bu tip ve bu tip gruptan 20 tane var. Niye? 20 çocuk var. Her çocuk için bir grup oluşmak zorunda. İki grubun toplam sayısı 20. O da tamam. İnsan sayısı da 95. Bir grupta 20 kişi var, 3 kişi var. Bu gruptan 20 tane var. 60 kişi. 5 tane yalnız var. 65. Geriye ne kaldı? 30. O zaman bu iki kişilik gruplardan kaç tane var? 15 tane. Niye? 15 kere 2 30 yapsın. Bak orada çok hassastı. Buna A dersen bu 15 eksi A. Buna B dersen bu 20 eksi B. Sonra ne yaptım? Mezunları saymaya geldim. 1 kere 5 5. 2 kere A 2A. 1 kere 15 eksi A 15 eksi A. B kere 2 2B. 1 kere 20 eksi B 20 eksi B 57 yaptı. Buradan arkadaşlar A artı B 17 geldi. Sonunda diyor ki bu buluşmadaki mezunlardan kaçı birbiriyle evlidir? Birbiriyle, bakın bu cümle çok eleyici bir cümle ha. Sadece bununla ilgili bile sorular yazmak lazım ileride. Şimdi burada 2A kişi birbiriyle evli. Burada da 2B kişi birbiriyle evli. Hani mezunlardan kaçı birbiriyle evlidir diyor ya. Burada iki parantezin olsun A artı B. 2 kere 17 34. Bitti. Tamam mı? Arkadaşlar bu çekimi biraz gece yaptığım için daha kısık sesle konuşuyorum. Enerjim bomba. Yalnız sesimiz rahatsız etmesin diye böyle. Arkadaşlar burada derdimiz davamız ne biliyor musunuz? En az en çok kelimelerini size göstermek. Şimdi bakın bu modelin adı A modeli olsun. Bunun adı B modeli olsun. Bunun adı C modeli olsun. Şimdi şuraya bakın A, B, C yazdınız mı? Ok yöntemini kullanacağım. Bak nasıl kullanıyorum dikkat et. Bu bilekliklerden en az 2 mavi boncuk içeren bilekliklerin toplam sayısı 15. Şimdi en az 2 mavi boncuk ne oluyor? Bak bunda en azından 2 mavi boncuk var mı? Var. Bunda en az 2 mavi boncuk var mı? Var. En azı şöyle oku. En azından 2 mavi boncuk. En azından 2 mavi boncuk. Hangi modeller? B ve C. B ve C'nin toplamı 15. En çok bir kırmızı boncuk içeren, bak en çok, en çoğu bir kırmızı boncuk içeren. O zaman o da bu, bu da bu. İçermiyor. En çok diyor adam ya. En çok. Olsa olsa demek. O da kaç? 9. Yani şu ikisinin toplamı 9 olacak. Ok yönteminin özelliği neydi? Okun en çok girdiği yere x diyeceksiniz. Bu. X'in toplamı 9 ise buna ne kalır? 9 eksi x. X'in toplamı 15 ise buna ne kalır? 15 eksi x.
82 boncuk kullanmış. A'da kaç boncuk kullanıyor? 3. 3 çarpı 9 eksi x artı B'de ne kullanıyor? 4. 4 çarpı x. C'de ne kullanıyor? 5. O zaman 5 ile bilekliği sayısını çarpın. Bu da eşittir 82. Yani bakın bu bundaki bir soru. Bunda da var benzerleri. Ama farklı farklı. Aynı soruyu evirip çevirip yazmıyoruz. Ona bakarak başka binlerce şey öğretiyoruz. Bin abartılı oldu. <laughs> 3 kere 9 27. Eksi 3x artı 4x artı 75 eksi 5x eşittir 82. Buradan çıkacak gibi durmuyor ama x eksi 4x sağ tarafa atın 4x. 27 75 102 atın buraya 82 çıksın. 100, 100, 20 82 102 20. 4'e bölün x, 4'e bölün 5. X 5. Hemen 5'e pitbull gibi saldır. Avlarlar seni. Birinci modelden kaç tane bileklik yapmıştır? Birinci model A modeli. O da neydi? 9 eksi x. Tamam mı? X ne? 5. 9 eksi 5 yaparsak da 4 yapar. Cevap Bursa. Bakın o yöntemi iyice pekişti. Bana dua edeceksiniz. Bak hayatınız boyunca dua edeceksiniz. Bu yöntem benim Türkiye'ye kazandırdığım bir yöntemdir. Burada üçlüsü var. ÖSYM dörtlüsünü sordu. Ben bunun beşlisi, altılısı, yedilisine kadar gittim. Daha da öteye giderim ve ÖSYM altılısını da sordu. Ha, nerede sordu? Bende kalsın. Her sır söylenmez ama altılısını da sordu adamlar. Tebrik ediyorum ama ben onlardan 2 sene önce düşünmüştüm. 8 çarpı 12, 16 çarpı 12 denemelerime filan bakarsanız orada ok yönteminin altılı olarak nasıl geleceğini de görürsünüz. Arkadaşlar benden önce uğraşıyorsunuz, sonra dinliyorsunuz. Şimdi 3, 4 ve 5 çekmeceli dolaplardan bahsediyor. Şöyle 3 çekmeceli dolabımız olsun. Şöyle 4 çekmeceli dolabımız olsun. Bir de 5 çekmeceli şu şekilde bir dolabımız olsun. Diyor ki bakın, içinde en fazlası 4 çekmece bulunan dolap sayısının en fazla 4 dediği zaman şu ikisini almalıyım. Çünkü 4 de olabilir, 4'ten az da olabilir. İçinde en az 4 çekmece dediği zaman da şu ikisini almalıyım arkadaşlar. Dikkat edin. En fazla 4 çekmece bulunan dolap sayısının içinde en az 4 çekmece bulunan dolap sayısının 2 katı. Şimdi en fazla olan buydu. Bu bunun 2 katıymış. Yani buna x dersem bu 2x olacak.
Şimdi arkadaşlar çekmeceleri saymak için okun en çok geldiği yere dikkat edelim. Bak oku en çok buraya gelmiş. Bundan A tane olsun. Bunda bunun toplamı x ya. O zaman buna ne kalır? X eksi A. Bunda bunun toplamı 2x ya. A çıkar, buna ne kalır? 2x eksi A kalır. Bir daha söylüyorum. Şu okların ikisi de buna geldiği için A dedim. Toplamları 2x olduğu için A'yı çıkardım. 2x eksi A. Toplamları x olduğu için x eksi A dedim. Peki. Şimdi ben ne yapabilirim? 52 dolap varmış. Şimdi dolapları toplayalım arkadaşlar. Bakın dolap diyor. Bu dolap. Elenirsiniz. O yüzden dikkat edeceksiniz. 2x 3x eksi A eşittir 52. Bu bir. Toplam 188 çekmece var diyor. Şimdi bir dolapta 3 çekmece var. Bu kadar dolapta ne kadar çekmece vardır? Bakın çekmece. 3 çarpı 2x 6x 3 çarpı eksi a eksi 3a 1. 1, 2, 3, 4. Bir dolapta 4 çekmece var. A tane de 4 çarpı A. Bir dolapta 5 çekmece var. X eksi A'da 5'i dikkatli çarpın. 5x eksi 5a. Şimdi toplayalım bunları. 6x 11x. Buradan A yapar. Eksi 5a'dan eksi 4a yapar. Bu da eşittir 188. Şimdi yok etme metodu yapmak için eksi 4 ile çarpalım. Eksi 12x artı 4a eksi 208. Taraf tarafı toplayalım. Bununla bu gitti. Buradan eksi x kaldı. O da eşittir eksi 20. X buradan 20 geldi. 5 çekmeceli dolap sayısı kaçtır? Bakın x eksi a'yı soruyor. Şimdi 20 yerine yazalım. 3 kere yani istersen bunda, istersen bunda, istersen bunda. Ben bunda yazacağım. 3 çarpı 20'den ne gelir? 60. 60 eksi a eşittir 52. 60'tan ne çıkarsa 52 kalır? 8. A ne o zaman? 8. 5 çekmeceli dolap sayısı. Yani bana x eksi a'yı soruyor. X gördüğüm yere 20. A gördüğüm yere 8 yazarım. Bunu da çıkarmayı başarırsam 12 olduğunu bulurum. Sorunun en önemli yanı bakın bu çekmece, bu dolap arkadaşlar. Bunlar birbirinin içindeki iki kavram olduğu için çok karışıyor. O yüzden çok dikkat etmelisiniz. Dolap sayısı mı çekmece sayısı mı? Bakın bir yerde çekmece sayısı derim. 2 saat uğraşırsınız <laughs> tamam mı? Bakın dikkat edin. Yani bunu şöyle buradan da bağlayabilirdi. Demek ki daha ileride bu versiyonlar gelecek. O zaman biz denemelerimize, kitaplarımıza bunu da koyalım. Yani dolap sayısını bir anda buradan çekmeceyle de bağlatabilir arkadaşlar. Çok dikkat edin. O zaman gerçi tablo yapsak daha mantıklı olur. Ya da buradan güzel bir bağlama yapabilirsiniz.